Arkadaşlar yeniden merhaba. Biliyorsunuz uzaydan gelen şeyleri alt etmiştik. Daha da gelmediler sonunda. Şimdi oradan elmaslarıma devam edeceğim. Elmas almaya. Ama çok güzel oldu. Hayır, geri yeniden mi geldiler? Bu ne? Vay, bu kez iskelet. Evet, önceki videolarda da iskelet vardı ama aşağı iniyorum. Gel. Aha. Bu nasıl vuruş kardeşim? Vurma, vurma. Sen nereye vuruyorsun? Sen kime vurduğunu sanıyorsun? Arkadaşlar bu kez zombiler de var diyor bir dahaki videoda. Hayır. Geri gelmişler. Bak böyle öleceğim. Dur şuraya birazcık yaklaşayım. Yukarıdan da belki gelebilirler. Arkadaşlar niye yine gelip duruyor? Uzaylı istilasından her videoda şey yapacak mıyım? Yeter lan, vurma vurma vurma, bıktın. Ya bıktırdın. Yeter. Sen de bıktırdın. Hemen bir yemek yiyelim. Aşağıda daha var mı? Tamam, yok da aynı uzay gemisi değil mi bu? Arkadaşlar anlamadım ki, aynı uzay gemisi bu. Demek başka bir uzay gemisiyle gelmişler. Bunlar başka bir uzay gemisiyle gelmişler de. Ha, iskeletler arasında öleceğim, öleceğim. İskelet iskeletle mi dövüştü az önce? Yok artık. Her yere ok gençler, baksanıza. Bir kendime bir bakayım. Tamam, bir şey olmamış. Orçalığını ettiler baksanıza. Onu alabiliyor muyum? Hayır. Ya bu ne ya? Bir ses daha geldi de. Yok ya. Anlamadım, bunlar geri gelmiş arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Bence başka bir uzay gemisiyle geldiler. Ben kesin geleceğimi biliyorlardı. Hazinelerin azalmıştı. Evet, geleceklerini biliyordu. Biliyorlardı kesin. Yeniden geldiler ama üf üf. Artık bu uzay gemisini patlatma vakti geldi. Yani.
Patlatacağım ya bugün. O uzay gemisini. Arkadaşlar TNT'leri aldım geldim. Şimdi ben burayı patlatmaz mıyım? Kesin yine gelecekler. O yüzden arkadaşlar patlatacağım. Güneş derdi. Üf, hasar verdi. Sanki birisi ok vurdu. Şu demir bloklarından bir merdiven gibi bir şey yapayım. Yok artık ya, yok ettiler. Dan dilo. Ama uzay gemisinin vakti gelmişti. Ölmeyeyim inşallah. Ama demirlerimiz de artık çok oldu. Şuradan bir çıkalım. Çıkamıyorum. Ama yapmayacaktım ama yeter artık diye düşündüm. Canıma tak ettiler. Aşağı atlasam hadi bir şey olmaz. Değil mi? Bir şey olmadı. Daha gelmezse artık. Gelirse kötü olur. Arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın. Hadi bay bay. Demeden önce şu blokları alacağım da. Ama bir şey olmaz. Bir dahaki videoda alırım. Ya da almam.